YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa seksen beş, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan Koza Yayınları dördüncü sınıf Türkçe kitabı Size Saygı Duyulmasını İstiyorsanız Dürüst Olun Metni Etkinlik Cevapları sayfa seksen beşten doksana kadar. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Size de saygı duyulmasını istiyorsan Dürüst Olun Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa seksen beş, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. birinci. Size göre kendisine karşı dürüst olmak ne demektir? Kısa cevap. Bana göre kendisine karşı dürüst olmak, yanlışlarını doğrularını kendine cesurca söyleyebilmektir. Yanlışlarımızı fark edip ona göre kişiliğimizi yansıtmamızı ve düzeltebiliriz. Bu nedenle kendine karşı dürüst olmak çok önemlidir. Uzun cevap. Bana göre kendine karşı dürüst olmak, kendini bir başkasının göreceği şekilde eleştirmektir. Yanlışlarını ve doğrularınızı cesurca kendinize söylemek, kendine karşı dürüst olmaktır. Kendine dürüst insanlar hayatta daha güzel şeyler başarabilmektedir. Çünkü eksikliklerini, yanlışlıklarını ölçebiliyorlar. Buna göre kendilerini olumlu yönde ilerletebiliyorlar. Bu nedenle başarılı insanların bir özelliği de kendine karşı dürüst olmaktır. İkinci, hangi durumlarda başkalarının fikirlerinden etkilenirsiniz? Örnekler veriniz. Kısa cevap. Genellikle kararsız kaldığım zaman başkalarının kararlarından etkileniyorum. Bir karar veremediğim zaman kafam çok karışık oluyor. Bu nedenle başkalarının kararlarından hemen etkilenebiliyorum. Uzun cevap. Kararsız kaldığım zaman başkalarının fikirlerinden etkilenebiliyorum. Önemli bir karar aldığım zaman başkalarının benim yerimde olsalardı nasıl davranacaklarını soruyorum. Bu durum onların kararlarından etkilenebiliyorum. Onların kararlarını ve kendi kararlarım nedenini boylu boyunca düşünerek en doğru kararı vermeye çalışıyorum. dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen yedi cevapları. birinci etkinlik. Soru. Metni okunur, okurken önemli bulduğunuz ifadeleri kendi cümlelerinizle aşağıya not alınız. Belirlediğiniz bu ifadeleri arkadaşlarınıza okuyunuz. Onların belirlediği ifadeleri dinleyerek önemli bulduğunuz ifadelerin benzer olup olmadığı hakkında konuşunuz. Cevap. Bunu elde edebilmek için kendinizde olabileceğiniz tarafsız bir gözle incelemeniz gerek. Yalnız burada anlatılmak istenen büyüklerine yalan söyleme türünde bir dürüstlük değil, daha da güçlü olan kendime karşı dürüst olmaktır sözünü edilen. Sırada insan olmak istiyorsanız dürüst olun. Kendinize karşı dürüst olmak sadece saygılı değil, gelecekteki kararlarınıza isabet, başarı ve mutluluğu getirecektir. İkinci etkinlik. Soru bir. Etkinliğinizden aldığınız notları tablodaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Cevap. Evet, not alırken kısa cümleler kullandım. Evet, zamanı iyi değerlendirdim. Evet, metni dikkatli bir şekilde okudum. Evet, metnin ana fikrini notlarında belirttim. Evet, hatıramı kolaylaştırmak anahtar kelimeleri kullandım.
Evet, aldığım notlar metni almamı kolaylaştırdı. Evet, not alırken hızlı ama okunaklı yazdım. dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen sekiz cevapları üçüncü etkinlik. Soru. Aşağıda verilen kelimelerin ve kelime gruplarının sözlük anlamlarından yararlanarak bulmaca içine yerleştiriniz. Cevap. Eleştiri. Bir insanı, bir eseri, bir konuyu doğru ve yanlış yanlarını bulup göstermek amacıyla inceleme işi tektik. Klişe. Özgünlüğü olmayan, değişik göstermeyen, bileni tekrarlayan. Samimi. Candan, açık yürekli davranan. Çifte standart. Kişiye bu duruma göre farklı davranışlarda bulunma, tutarlı olmama. Dürüstlük, doğruluk. Portre. Bir insanın yağlı boya, sulu boya, kara kalem ve benzeri bir yolla yapılmış resmi. Gözlem. Bir olayın veya gerçeğin dikkatlice ve planlı bir şekilde ele alınıp incelenmesi. İç çatışma. İnsanın bir kavram, konu ya da fikir konusunda çelişkiye düşmesi. Tutarlı. Aralarında çelişki bulunmayan, her bakımdan uyumlu. Yansıtmak. Işık, ses, görüntü ve benzeri geri göndermek, yansımasını sağlamak. Soru. Anlamını öğrendiğiniz bu kelimelerden dörtü birer cümle kullanınız. Cevap. Eleştiri. Kendini tarafsız gözle eleştirdi. Klişe. Konuştuğumuz konuya klişe laflarla cevap veriyordu. Samimi. Samimi olduğu arkadaşıyla yarın, yarın buluşacak. Çifte standart. Kendinizi eleştirirken kendinize karşı çifte standart uygulamayın. Dürüstlük. Dürüstlük bir insan olmazsa olmazıdır. Portre. Duvardaki portre göz alıcıydı. Gözlem. Hafta sonu doğada gözlem yapmaya ormana gidecekti. İç çatışma. Alacağı karar nedeniyle kendisiyle iç çatışma yaşıyordu. Tutarlı. Yaptıklarında söylediklerinde tutarlı değildi. Yansıtmak. Davranışları onun neleri sevdiğini yansıtıyordu. dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen dokuz cevapları dördüncü etkinlik. Soru A. Metinde alınan aşağıdaki cümleleri okuyarak ki ve de ekleriyle ki ve de bağlaçlarının yazılışına dikkat ediniz. Bunlardan bazılarının kendinden önceki kelimeye bitişik yazıldığı halde bazılarının neden ayrı yazıldığı konusunda düşününüz. Cevap. Ayşe'ninkine Mehmet'inkine uymazsa da fikrinizi söyleyin. Diyelim ki bir konu tartışıyor, size de fikriniz soruldu. Sonra da kendinizle gülün, yani çok ciddiye almayın kendinizi. Bundan sonra sıra geliyor fikrinizde, sözünüzde ve davranışta dürüst olmaya. Cümledeki eş görevli kelimeleri veya önermeleri birbirine bağlayan ki ve de bağlaçlarının kendisinden önce gelen kelimelerden her zaman ayrı yazılır.
D ve ki ekinin olduğu durumlarda bu ekler kendinden önce gelen kelimelere bitişik yazılır. D ve ki eki bağlaç mı yoksa ek mi olduğunu ayırt etmek için aşağıdaki yöntemleri kullanabilirsiniz. Birinci yöntem. Ki olduğu kelime ler veya lar ekini ekleyin. Kelimelerin anlamı bozulmazsa bu ek olan ki'dir ve bitişik yazılır. Kelimenin anlamı bozulursa bu bağlaç cümlede ki çıkarttığımız zaman cümlenin yapısında bir bozukluk olmuyorsa D bağlaçtır ve ayrı yazılır. Cümlenin yapısı bozuluyorsa D burada ek olarak kullanılmaktadır. Bu nedenle kendisinden önceki kelimeyle bitişik yazılır. dördüncü Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan cevapları. Soru B. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılan D ve K eklerini tespit ediniz. Cümleleri doğru olacak şekilde altlarındaki yazma alanlarına yazınız. Ahmet'i ki pek güzel olmamış. Cevap. Ahmet'inki pek güzel olmamış. İremlerde senin de mi bu iş olmayacak? Cevap. İremler de seninle bu iş olmayacak. Bu iş böyle bir iş ki başarmak çok zor. Cevap. Bu iş öyle bir iş ki başarmak çok zor. Kitabım bizde kalmış. Cevap. Kitabım bizde kalmış. Beşinci etkinlik. Soru. Sınıfa getirdiğiniz karikatürleri arkadaşlarınıza göstererek buralarda verilen mesajlar hakkında arkadaşlarınızla tartışınız. Karikatürlerden en beğendiklerinizi sınıf panosuna sergileyiniz. Bunları beğenmenizin nedenleri üzerinde düşüncelerinizi açıklayınız. Cevap. Sınıfa getirdiğim karikatür, verdiğim mesajlar, insanların aşırı kentleşmesi sonucu ağaçların bilinçsizce kesilmesi, ormanımızın azalıyor ve bunun tam olarak farkında değiliz. Bu nedenle ağaçlarımızı kesmemeliyiz, ormanımıza sahip çıkmalıyız. Getirdiğim karikatür bu mesajı veriyor. Altıncı etkinlik. Soru. Defterinize hayali unsurlarda yer vererek dürüstlüğün önemini anlatan bir hikaye yazınız. Yazınızda serim, düğüm ve çözüm bölümlerine dikkat ediniz. Kısa cevap. Sevgi ve Pınar ardında iki arkadaş varmış. Aynı yaşta olan iki arkadaşın aynı sınıfa gidiyorlar ve birbirleriyle ilgili güzel vakit geçirdikleri için hiç ayrılmak istemiyorlarmış. Sevgi matematik dersinde, Pınar ise Türkçe dersinde daha başarılıymış. Ödevlerini çabuk çabuk bitirmek için Sevgi ve kendisiyle Pınar'da matematik dersine, Pınar ise Türkçe dersinde yapmaya karar verdi. Bir süre böyle devam ettikten sonra Sevgi Türkçe dersinde, Pınar ise matematik dersinde gerilmeye başlamıştı. Öğretmen bu konuda şüphelenip ödevlerini kontrol edince gerçeği fark etti. Onlara bunu sorunca doğruyu söylediler ve doğruluğun faydasını açıklarını kapatıp başarıya ulaşmak elde ettiler. Bir daha böyle bir hareket yapmamak için öğretmenlerine söz verdiler.
Uzun cevap. Ağaçlığın yüksekliğinde gökyüzünün görünmediği yüzlerce çiçek ve meyvenin olduğu koskocaman bir orman varmış. Bu ormanda hayvanlar mutlu mesut yaşarmış. Günlerden bir gün çocuk tilki okula giderken birden ödevini yapmadığını fark etmiş. Bu ödev çok önemliymiş. Çünkü fil öğretmen ödevlerini kontrol edeceğini söylemiş. Tilki eyvah ödevimi unuttum. Şimdi ne yapacağım? Dersim birazdan başlayacak. Ancak okula yetiştirebilirim demiş. Okulda ders başlayınca fil öğretmen herkes ödevlerini çıkarsın. Çocuklar ödevleri kontrol edeceğim demiş. Herkes teker teker ödevini çıkarmış. Sıra çocuk tilkiye gelince öğretmenim ben ödevimi evde unuttum ama yapmıştım demiş. Fil öğretmen sorun değil herkes bazen unutabilir demiş. Tilki öğretmene bir şey demediğine çok şaşırmış. Demek ki yalan işe yarıyormuş. Hayatın birçok yerinde artık yalanı kullanabileceğini düşünmüş. Günlerden günleri kovalamış, aylar ayları. Çocuk tilki artık yalan söylemeye alışmış. Yalan söyledikçe böbürleniyor, kendine olmayan özellikleri, düşünceleri ve birçok şeyi kendine havalı göstermek için söylüyordu. Fil öğretmen arkadaşlar ormanınızda koşu yarışması düzenlenecek. Kim katılmak ister demiş. Kendine yalan söylemekten artık farklı bir hisseden çocuk tilki ben hızlı koşuyorum öğretmenim. Ben yarışmaya katılmak istiyorum demiş. Öğretmen bu duruma çok sevinmiş. Sınıfını bir kişi temsil edeceği için çok mutluymuş. Yarışma günü geldiğinde bütün yarışmacılar yerini almış. Hepsi çok hırslı gözüküyormuş. Düdük çalmış ve herkes koşmaya başlamış. Ne yaparsa yapsın tilki onları geçemiyormuş. En sondaymış. Olan gücün hepsini kullanarak koşmaya çalışıyordu. Ama bir türlü hiç kimseyi geçemiyordu. Yarışmadaki rakipleri o kadar ilerlemişti ki çocuk tilki artık onları göremiyordu. Bir anda yaptıkları aklına gelmişti. Çocuk tilki konuşmamayı hep sevmiyor hem de beceremiyordu. Ama o kadar çok yalan söylüyordu ki artık kendini her şeyde en iyi, en mükemmel, en iyi hissediyordu. Söylediği yalanlarda kendi bile inanıyordu. Artık bunun böyle olmadığının farkına vardı. Artık yalan söylemiyordu. Sonraki derse hazırlık. Soru. Sınıfınızda sevdiğiniz üç kişiye ait fotoğrafınızı getiriniz. Cevap. Bu etkinliği sizin yapmanız gerekmektedir. Bu konuda ailenizden yardım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.